Mavi Plan herkese selam arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün Saints Row Gat Out of Hell'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Zamanlayıcı ayarladım. Hadi kaldığımız yerden başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız biz? Collect Soul Cluster. Cluster'ları alacağız. Hadi. Ruh cluster'ları. Soul ruhtu. Access Arcane menü. Access Arcane menü. Tabla. Arcane. Uçma, super sprint. Ne, iki tane var. Super sprint yaşasın, hızlı koşabiliriz artık. Bunları da görevde kullanacağız tabii ki de. Her neyse. Dön dön. Oo, süper güçler edindik. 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 Allahu Ekber. Hıa! Sada. Olmuyor. Ha böyle. Space'e basıp space space space. Space Shift. Hayır, zor alıyorum onları. Alamam, almam lazım. Hadi, başarabilirim. Dive the next island. Radio, shift to fly. R ile dalıyoruz. Lan. Hayır. Shift. Bom. No, ay. Şu an bilgisayar yanıyor ya. Allah Allah. Space to flap. Ha, biliyorum ben onu. O flapleri arkadaşlar çok gerekiyor. Bayağı gerekiyor. Allah. Flap'i almazsanız bu oluyor işte. Hayır. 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 Hadi öleyim her neyse. Nereden başlattın sen beni şimdi?
Allah. Hadi. Hadi ama. Allah hadi. Space. Hayır, ne yaptım? No. Ben de hep bunu beceremem ha. Go go go. That feels good. Hadi. Final Islands. To Final Islands. Step back. Flap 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 flap. Oh. Oh. La da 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 da. Vu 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 vu. Fşum fşum. Oh yeah. Satan. Satan. Oha. İlla bunu full doldurduğumuz oyun bitiyor arkadaşlar. Full dolduruyor. Hop hop. Konuşacak da bir laf yok ya. Zaten 7. sınıf başlıyor. Az video çekeceğiz. Mustafa da artık video çekmeye başlar herhalde. Yeni bilgisayar alındı sanırım onun. Ya da alınmadı bilmiyorum. 7. sınıfta başlar herhalde. Ya daha erken. Super Sprint. Aa. Aa, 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 aa. Of, 51 tane göz. Hepsi de deyin, deyin, deyin. Hepsini böyle böyle zaman kaybı. Şimdi hangisi daha fazla para kazandırıyor veya Loyalty Dane. Loyalty. Talk to Dane in the Ultra Lobby. Bekle bir dakika. Church, hello. Collect summons power. Collect stone power. Collect.
Tabii ki de bu. Meet up with Wayne. <laughs> Wayne no. Şunu alalım mı? Şunu arkadaşlar, illa flip'i şey fullemeniz gerekiyor. Yani fullemezseniz olmaz. Bakalım. Oha, orada ruh gözüktü birden. Diye. Flight değil. Flap 2. Flap 2'yu biriktireceğim arkadaşlar. Cluster olarak. Nerede? Şurada. Bu ne? Bu ne? Bu ne? İlk defa rastladım. Bu ne? Bu ne acaba? Oha, ne oldu? Ne oldu? Şimdi inişimizi yapıyoruz. Oh! Ölümsüz ben. Fuck, fuck, fuck. E ne oldu şimdi? İlla çarçala mı yapacağım? Tamam lan tamam, Allah al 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 al, geber pislik herif. Seni pislik herif. Oraya gidene kadar hemen süremiz olur. O araba gereksiz, ben daha hızlıyım. Ha ha ha. Uçalım dostum. Bekle, hızlanalım da uçalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya kardeşim, bu ne? Bu cluster. Tabii ki de cluster. Aa, o ne? Bu ne? Bu ne? Aa! O. Dikkatimi çekti. Tamam. Koş. Ay de koşuyor lan. Koşuyor mu adam? Hadi bir tane daha al, bir tane daha alabiliriz. Herhalde. Yani lan. Hadi bir tane ver. Of, tam da ölecektim var. Tam öleceğim zaten. Tam da ölecektim ne lan. Flight. Flight. Flap. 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 Flapsiz hayat yok. Flap 3. Required 3 level.
Ah! Ve yanıyoruz. Yanıyoruz. Yanma keyfi. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi hızlan. Dayanabilirsin. Ha, oraya mı gideceğiz? Ben seni istemiyordum ki. Allah. Hadi. Hadi ama yaşasın. Yavaş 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 gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Araba bizim. Ay araba. <laughs> Ne arabası? Bunu çevirirseniz bu olur arkadaşlar. Ay, tırnağa bak. İğrenç. Al işte. Ha, bize başa bela. Hepsi başa bela bize bunlar. Bunlar bize başa belaymış. Başa bela canavarlar. Şşt, lan. Ben seni illa gebertecek miyim? Bunlarla mermimi bitirdin dostum. Bu ne? Şşt, şşt lan. Var ya, bir vururum var ya size. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Siz Sonic. Siz Sonic. Sonic. Siz Sonic'siniz. Aa, anladım. Siz Sonic'in kardeşisiniz. Sonic'in de kaç kardeşi var lan? 5 kardeşi. Za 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 dın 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 dın. Ne yapıyorsun oğlum? Yiyor seni. Vursana kafana bir. Hadi koçum. Yok mu? E oldu mu şimdi bu ya? Aha böyle de ölürsün dostum. God's Hammer. Ne veriyorsun sen bana? Get. Bu senin adın mı God's Hammer? Get to God's Hammer. Ha, silahtı tabii, ben onu hatırladım. Allah. Dın. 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 Wow. Evet, o. Gelin lan buraya. Bıdırıklar. Ah, oh, buradan çıkıyor hepsi. Ne güzel. This is Sparta.
Nereden çıkıyorsunuz oğlum siz? Buradan çıkın. Ya hepsi farklı yerlerden çık. Hop, ortasına gelin. Boom. Evet. En iyi benim. Gel ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ama salak salak görevler yaptırıyorsunuz var ya. İçim yanıyor. İçim. Kızarıyor, pişiyor diye. Get up, get up. Oğlum kardeşim sen de kendine ne yapmışsın? Ama böyle yapacaksın işte. Anladın mı? Sende yok mu zaten? Sonsuz değil mi o? Böyle de yaparsın işte. En iyi benim. Tamam mı? Böyle yapmayacaksın işte. Şöyle yapacaksın. Paraları alma dostum. Onlar benim param. Ben öldürüyorum hepsini. Bunları alalım mı? He, tabii. Koş. What pirate? Wow. Okuyamam. What pirate dedim. Wow. What pirate? Wow. <laughs> Ah zinyak var ya, dünyayı patlatsan. Bu video 15 dakikadan da fazla olsun. 20 dakika olsun hatta. Aranıyor. Buluna kaç para? Reward diyor direkt. Buna hediye. Uhu, yaşasın. <laughs> Tabii ki de anlaştık dostum. Blackbeard. Bilgisayar pişiyor. Evet. <sighs> Ne oluyor? İçime de girdi. İçimde ne var benim ya? İçimde ne var? Hayır. Ne oldu? Summons. Biz bu videoyu burada keselim be. Aynen. 15 dakikadan fazla oldu. Yoksa çok yer kaldı. Evet, mavi plandan da bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.